Hayırlı akşamlar kuşçu camiası. Evet, elma sirkemizi aldık. Şöyle bir çay bardağına döküp şöyle suyu içine karıştırabilirsiniz. Suyumuzu doldurduk. Kapağımızı takıyoruz. Gördüğünüz gibi şimdi buraya bu şekilde koyuyoruz. Şöyle göstereyim. Evet, doluyor. Bu şekilde dolduktan sonra delik seviyesine geldi. Şu an su durdu, bakın kesildi. Gördüğünüz gibi. Yani ortalama şurada bakın. Şöyle yandan çekeceğim. Gördüğünüz gibi bak. Hemen altında. Tavsiye ederim arkadaşlar. Hayırlı akşamlar.